Günaydın. İkinci günden merhaba. Gene saat altıda uyandım. Benim bu uyuyamam problemlerim ne olacak bilmiyorum. <laughs> Ya. Oo.
Saçım çok kötü.
Evet. Vlog çekememe becerileri. Yani saçımı şöyle takıldım. Neyse. Burada çıkın. Yine saat altıda uyandım. Ondan sonra şimdi biraz havuza girmek için Kerem'i rahatsız ettim.
Beni çekiyor musun?
Yok. Çekeyim mi?
Mavi oldu.
Öğlene doğru çok güzel bir kafeye kahve içmeye gideceğiz ya da kahvaltı yapacağız, bilmiyorum. O konuda karar vermedik henüz. Şimdi bikinilerimi giyip havuza gideceğim. Sabah havuzunu merak ettim. Havuz vakti.
Someone you can, someone you can, someone you can't forget.
Sevgilim.
Hmm.
Aşkım bir günde benden sıkıldın galiba.
<laughs>
Niye böyle davranıyorsun ki? Hı hı.
Bilmiyorum. Ben sana ne bakayım?
Ne senin?
Efendim aşkım benim. Yapma.
Sen yapıyordun ya.
Yapma.
Tamam, ne yapalım? Ne?
Yani şey çok şey yapma. Sesi. Yapma, yapma ya. Merhabalar.
Merhaba mı?
Ha, merhaba.
Günaydın. Yapalım.
Tamam.
Bir iki.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi biz hazırlandık şöyle.
Hı hı.
Birlikte kahvaltı ve kahve içmeye gidiyoruz.
Evet. Öyle bir üşüdük, öyle bir plan yapalım diye.
Kamerayı açalım. Evet.
Kahvaltıya gidelim diye üşüdüm yani, evde yapmayalım diye.
Evet. İkimiz de mavi giyindik.
Hı.
Bence çok güzel olduk aşkım.
Evet. Çok güzel oldu. Sen de çok güzel görünüyorsun.
Evet. Sen çok yakışıklısın.
Dikkat et aşkım.
Evet. Şimdi arabamıza binelim.
Hı.
Çünkü hava gerçekten sıcak olmaya başladı.
Evet yani. Aslında bir çok fazla güneş yok ama iyi, yine de iyi yani.
Hı. Evet. Gidiyoruz. Let's go.
Let's go.
Let's go.
Let's go.
Let's go. Hadi.
Videoyu durdurdu.
Ne?
Video. Sen mi durdurdun?
Yok. Bas oraya.
Ha.
Çok güzel ya. Çok yakıştık ya aşkım.
Hmm, sen de çok güzel ölüyorsun yani.
Beğendim bunu. Sen sen
Muhammed sana çok yakıştı.
video olmasa bana iltifat etmeyeceksin değil mi?
Ne?
Video olmasa bana iltifat etmeyeceksin.
Aşkım niye öyle söylüyorsun?
Kuducuğa.
Ayıp değil mi?
Bunu buraya sabitlesek keşke.
Video, videonun önünden bir söylüyorsun yani. Orada kahvaltı yapıp bir fotoğraf çekeceğiz. Eve girdiğimizde tekrar havuza gireceğiz.
Evet. Sadece e, sabahtan öğlene kadar olan vaktimizi dışarıda geçirmeyi planladık.
Ha. Bir de bu sabah altıda girdik. Kendimize gelmek için havuza girdik ama hava sıcaktı, kendimize iyi geldi yani.
Evet. Havuz soğutmalı olmadığı için sıcak oluyor aşkım.
Evet. Sıcak oluyor.
Ama benim için benim için çok ideal çünkü ben soğuk bir yere asla giremem. Güzel bence. Gideceğimiz yer çok yakın. Evimize on beş dakika her yer. Yani Fethiye merkez evimize on beş dakika. Çok güzel yani. Her, istediğimiz her an dışarı çıkıyoruz.
Evet.
on beş dakika oradayız. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir yer.
Sola dönün.
Şimdi arabamızı park ettik ve
Ha, arabam park etti, evet.
kafeye gideceğiz.
Hı hı.
Biraz erken park ettik galiba. Yolumuz var. Ay çok güzel bir yere geldik bakın. Ay çok güneş.
Burası daha çok güneş. Bizim o evimizin önünde o da çok fazla güneş yok ama orası kapalı olduğu için.
Aa burası. Aşkım burası.
Ha, çok güzel.
Göster göster kamerayı.
Böyle Bali'ye benziyor.
Çok güzel. Evet. Bali'ye geldik.
Evet.
What, someone you can, someone you can forget. I, I, someone, someone you can forget, forget.
Kahvaltı menümüz geldi. Böyle çok tatlış bir mekan. İnsanlar böyle kahvaltı ediyor. Ne yiyelim aşkım?
Güzel oluyor bence yani.
Hmm. Bence
Aslında melemen olabilir mi?
ben kruvasan yiyeceğim.
Kruvasan. Çok yani yapmaz mı sence sabah sabah?
Siparişlerimizi verdik. Şimdi siparişlerimizi bekliyoruz. Sesim gelir herhalde. <laughs> Burası da çok sessiz aşkım.
Hmm, çok sesli evet.
O yüzden biraz utandım. Çok süslü geldim buraya.
Kahvaltıdan sonra direkt havuza. Bir atlayacağım böyle.
Oraya atla.
Soru bana uygur.
Sonra seni, sonra seni kovarlar.
Daha biri kovarlar.
Bye bye. Ama çok güzel.
Aslında güzel ama ben ortak havuzu olmasını istemem.
Otel olduğu için.
Tabii otel, otel olduğu için ya ama dış görünüşü de çok güzel görünüyor.
Kendisi çay söyledi. Gelip benim kahvemi içiyorsun. Hayır.
İçemez mi?
İçemezsin aşkım.
Niye?
Benim kahvem bak, senin çayın var.
Ben çay hayattır.
O zaman kahvemi rahat bırak.
Hı.
<laughs> Hmm.
Şeker alayım lütfen.
Şekeri bırak aşkım. Açabilir misiniz?
Yok ya.
Öyle desene. Açabilir misiniz?
Çok şey ya. Yağ kayıyor.
Kayıyor mu?
Çok şey su gibi.
Kadın da çok fazla onun üzerine geldiği için, dırdır ettiği için gidiyor, oto yıkamaya gidiyor okuldan sonra. Sonra öğrencileri
Biliyor musun? Yüz milyon falan mı?
Hayır, ben böyle bir otel istiyorum.
Uçak istiyorsun. Ev mi istiyorsun? Otel mi istiyorsun? Ondan sonra araba istiyorsun.
Kafe.
Kafe istiyorsun. Her şey istiyorsun. Ben böyle boş boş oturayım.
Hayır sen.
Hı? Ben çalışayım. Hı. Çalışım, çalışmaktan başka bir şey yok.
Türk erkeği.
Ya öyle. Çok yorulmuyorum ben ya.
Instagram kızı. Gelmek
Gibi gelsin ya.
Niye gelmez ki ya? Çantamı düşürmüşsün ya.
Çantanı hep düşürüyorsun zaten.
Senin gibi.
İçmek istiyor musun?
Hayır.
Arama anahtarım senden mi?
Ya sen şaka mısın? Ha?
Ben şey istiyor.
Şaka mısın? Arkadaşlar, evden çıkarken sadece kendini unutmuyorsun.
Hmm.
Sadece kendini getiriyor, her şeyi unutuyor.
Ben hep unutuyorum ya.
Diğer her şeyi unutuyor. Ben söylemesem, ben söylemesem hiçbir şey hatırlamıyor.
Hmm. İyi ki sen hayatımda, hayatıma iyi ki varsın.
Sen?
Hayatımı değiştirelim.
Hmm.
<laughs> Ceviz. Yiyorum tabii ki de.
Kaç tane?
Bir tane.
Bir tane olmuyor sana. On tane yemen gerekiyor.
Tamam ararız bir yani. Burada Migros vardı sanki ya. Biz fark etti biz yerde.
Reklam değil.
Reklam değil. <laughs>
Aşkım ne yürüyorsun hemen aşağı.
Şey, sen reklam değildi de sen de öğrendim diyor.
Beğendin mi aşkım?
Ha, çok güzel görünüyor. Sen bundan mı almıştın? O da reklam değildir. <laughs>
Plan bir.
Ha, reklam değildir.
Bence şey videonun üstüne kocaman şey yazalım.
Reklam değildir.
Reklam. Yemeklerimiz geldi. Benimki bademli.
Benimki çikolatalı kruvasan, içinde çilek var, muz var.
Hmm, çok güzel gözüküyor. Afiyet olsun aşkım.
Sana da afiyet olsun aşkım benim.
Bakalım tadı nasıl? Hmm, çıtır çıtır.
Hı.
Wow.
Muhteşem görünüyor.
Çok güzel. Hmm.
Hmm.
Güzelmiş. Wow. Hmm. Beğendim.
Beğendim ben de.
Gerçek badem.
Menemen çok güzelmiş.
Hmm. Ne?
Hangisi?
Turuncu.
Turuncu olan mı? Yumurta.
Hmm.
Yumurta, domates, enginar. Ee, şey. Ne? Ha, ne bu şey? Pul biber mi? Yok.
Karabiber.
Karabiber, evet.
Domatesleri ezmemişler.
Normalde böyle. Ezmemesini gerek yok.
Hmm. Kruvasanlar çok taze.
Hmm, çok güzel, ben çok beğendim.
Hmm. Güzel gözüküyor. Hmm. O daha tatlı.
Ben tatlıyı seviyorum ya.
Hmm. Tatlı değil. Bak. Hmm. Kestim.
Hı. Olmuş ama.
Evet.
Merak etme. Hmm, güzelmiş.
Güzel mi? Sade biraz.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Menemen gerçekten çok güzel ama ben denemeni istiyorum. Niye yani?
Yani.
Çok güzel.
Çok güzel. Hmm.
Aklım çok hızlı. Osuracağım ya. Çok hızlı ya.
Bayağı çok büyük beğendim be. Kusura bakma.
Şey gibi çıktım.
Hmm.
Hı
Nam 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 yiyor. Daha güzel işte.
Bal da mı var?
Bilmiyorum ben hissetmedim.
Bal da var.
Hmm.
Çok huzurlu ya. Çok huzurlu. Çilekleri ben yiyeceğim.
Niye aşkım?
Gözüm mü kaldı? Gözüm kaldı. Hmm. Çilekler güzelmiş.
Bir de dilerken belki çilek arabiliriz. Meyve arabiliriz.
Meyve var ama yemiyoruz.
Ne var ki? Ananas var. O kadar başka bir şey meyve değil.
Yok. Böğürtlen var.
Ya.
Ahududu var.
Hmm. O zaten bu akşam granola yiyeceğiz.
Yemiyor. Evet.
Biraz sağlıklı besleneceğiz.
Sabah tatlı, akşam tatlı.
Yani. Aslında bu kruvasan tekine yemek lazım. Öyle yemek lazım.
Ama elimiz yağlanır.
Hmm. Bunu yeni yemek için kendime ne yiyorum bunda yani.
Bunu el, bunu elle yemek için evde olun.
Hamburger gibi. Hı. Evde.
<laughs> Dışarıda yersek ne yaparlar? Bir şey yapmazlar.
Normalde böyle ama kruvasan öyle yeniyor.
Hmm, kağıtta yeniyor. Kağıda koyuyorlar.
Hmm.
Pizza da öyle.
Evet.
Pizza kesilmez. Sen kesiyorsun.
Normalde pizza severim de bir yere yaptım. Yoksa ben çok hızlı yerim.
Hmm.
Sen yavaş yiyorsun diye ben hızlı yiyorum. Ben bir tık ben sana seni bekleme zorundayım diye. O yüzden ben hemen eşit olsun diye yavaş yavaş yiyorum.
Sen dünyanın en hızlı yiyen insanısın.
Vallahi öyle çok yerim yani. Çok hızlı yerim de.
Ama şöyle bir şey var.
Evet.
Senin yüzünden ben de hızlı yiyorum. Dün birlikte bitirdik makarnayı.
Ha, evet. Ama çok ama açıkçası bize göre o kadar hızlı yiyoruz.
Ben de hızlı yedim. Evet. Dün uçak sabah altıda kalktığımız için bütün gün hiçbir şey yemedik.
Someone you can, someone you can forget. You held in arms. You held in Arms, someone you can, someone you can, you.
Şimdi evimize gidiyoruz.
Ama e, gerçekten e, kahvaltının yerini seçtiğin çok güzel bir şey. Ben çok, çok beğendim yani. Tabii ki de sevgilim tercih etti yani.
Hmm. Evet, gittiğimiz yer o kadar güzeldi ki.
Ama kesinlikle çok sakin bir yer yani.
Ama
İnsanlar çok sevenler böyle çok kibarlar.
evet, otelde, otelde konaklayanlar kaldığı için çok sessiz.
Hmm.
O yüzden biraz utandım fotoğraf çekinirken. Onun dışında sorun yok.
Evet evet.
Ama güzel fotoğraflar çekindik. İkimiz de çektik. İstanbul'la aynı fiyatlar.
O zaman hemen biz Fethiye'de ev alsak nasıl olur acaba aşkım?
Her gün böyle gezerim.
Ee, yani böyle gezerse o zaman, o zaman olmaz.
Hello. Biz en son kafedeydik. Eve geldik, o kadar sıcaktı ki direkt havuza atladık. <laughs> Önümde şu an. Ee, yaklaşık yarım saattir güneşleniyorum ve cayır cayır yandım. Şu an hiçbir şey olmamış olabilir ya da olmuş olabilir, bilmiyorum. Şu an farkında değilim ama yarım saattir yatıyorum yani. Şu an karnım biraz kazımaya başladı. Mutfakta cipsi atıştırıyordum. Aklıma siz geldiniz. Ay, yanmışım sanki. <gasps> Size nasıl gidiyor? Tatilde olduğum için çok mutluyum. Ama tatil biteceği için de çok üzgünüm. Çoktan ikinci güne geldim. Onunla birlikte yaşamaktan çok mutluyum. Hmm, keşke hep birlikte yaşasak. Neyse, çok duygusala bağlıyorum. Hmm. YouTube'da yayınlayayım. O yüzden beni takip ederseniz çok sevinirim. Aşklarım. Şimdi ben arka tarafımda güneşlenmeye gidiyorum. Çünkü bir tarafım kırmızı, bir tarafım beyaz. Gezemem her yerden. Görüşmek üzere. Hmm. Evet, saat dört buçuğa geliyor. Biz havuzumuza girdik, güneşlendik ve ben bayağı yandım. En son yanmadığımı iddia ediyordum. Ama bayağı yanmışım. Şimdi size kendimi göstereceğim. Hazır olun. İnşallah belli oluyordur kamerada. Bakar mısınız yanmışım buralarım falan. Sırtım da yanmış. Sadece yarım saat falan güneşlendim bu arada. Pijamalarım da çok güzel. Şimdiki hedefimiz markete gidip bir şeyler almak ve akşam yemeğine et hazırlayacağız. İkinci günümüz bence çok e, dolu dolu geçiyor. Sabah kalktık, kahvaltıya gittik, kahve içtik, fotoğraflar, videolar çekindik. Ondan sonra eve geldik, havuza girdik, dondurma yedik. Yani çok güzel geçiyor. Şimdi akşam yemeği için hazırlanacağız. Belki yemek yaparken çekmeye başlarım yine.
Görüşürüz. Yemek yaparken ya da marketteyken kamerayı açmış olurum zaten. Aklıma geldiği her an çekiyorum. Neden çekmeyeyim? Tatile geldik. Ee, biz hazırlandık ve şarap almaya gidiyoruz markete. Beyaz atlet ve pul bir etek giydim. Şort getirmemişim yanımda. O yüzden gündelik giyecek hiçbir şeyim yok. Markete böyle şıkır şıkır gidiyorum her seferinde. Ben işte böyleyim. Kaldığımız evler çok güzel gözüküyor. Şöyle. Gözüküyor mu? Çok güzel palmiyeler var aşkım.
Held in arms, someone you can, someone you can forget. You held in arms, someone you can.
Evet, şarabımızı almaya markete geldik. Ben çok güzel bir şarap seçtiğime inanıyorum. Şöyle bir şarap seçtim. Gidelim.
Someone you can't forget.
Ay evimiz çok güzel aşkım. Eve geldik. Her şeyimizi aldık. Ya şu güneşin batımına bakar mısınız? Burada çok güzel postlar çekindim. Tabii daha önce atmış olacağım. Siz bunu izledikten çok önce. Hadi gidelim. Çok sıcak. Dışarısı. Yes.
Uyku geldi ya.
Hmm.
Biraz yorgunum dedim.
Son. Neyse. Yemeğimizi hazırladık.
Hı hı.
Yemek hazır şu an. Patatesleri fırında pişiremedik.
Evet ya, pişiremedim. Bir şey oldu.
Şuraya attık.
Tarafın bilmediğim için pişiremedim yani.
Sonra bunları attık. Ondan.
Normalde mangalda yapacaktım da mangalda uzun süren diye ondan uğraşmak istemedim yani.
Hmm. Ama daha uzun sürdü. Ay.
Evet, burada da uzun sürdü yani, ben bilemedim yani.
Fırına atınca daha uzun sürdü. Hmm. Çok kötü. Neyse, yemekte görüşürüz.
Hı.
Yemek yiyelim, karnımız çok aç.
Yemeğimizi hazırladık. Böyle çok güzel gözüküyor. Eline sağlık aşkım.
Ederim. Sen de salatadan çok güzel yapmışsın.
Manzaramız da çok güzel.
Çok güzel görünüyor.
Hmm, çok güzel pestolu bir makarna, makarna mı?
Bakın. <laughs>
<laughs> Makarna. Çok güzel pestolu bir salata yaptık.
Evet.
Şimdi bunları soğutmadan yiyelim. Bize afiyet olsun. Bu arada MasterChef izliyoruz çünkü çok seviyor.
Evet, MasterChef'leri izlemeyi çok severim çünkü ben yemek yapmayı çok severim o yüzden.
<laughs>